Buster Biladerler'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki farklı pack açılışıyla sizlerle beraberiz. Pack'ler birikti dedik beraber açalım o zaman. Şimdi sol tarafımızda görmüş olduğunuz Phantom Rage'ler Bakırköy Game Club e, isimli Discord kanalının oluşturduğu pazar günkü turnuvadan bize ödül olarak gelen e, şeyler, pack'ler. Sağ tarafımızda görmüş olduğunuz OTS 15'lerde D20 tarafından bize gönderilmiş olan e, pack'ler. E, Bunların haricinde bir de şey diyoruz. E, Bakırköy Game Club'ın Discord'unu ziyaret etmeyi ve D20 Tabletop Games'in e, internet sitesini mutlaka ziyaret etmeyi kaçırmayın.
Zaten ikisini de hesaplarını açıklamalarda bırakırız linklerini.
Aynen.
Oradan katılabilirsiniz. Bizim Discord'umuza da gelin arkadaşlar bu arada.
Aynen öyle.
Orası da güzel.
Videoya başlamadan önce D20 Tabletop Games'in Buster Biladerlere özel indiriminden bahsedelim. D20'nin internet sitesine girdiniz. Yu-Gi-Oh ürünlerinizi sepetinize eklediniz ve ödeme kısmına geldiniz. Altta görmüş olduğunuz kupon kısmında Buster Bilader 2021 yazıp %10 indirimden yararlanabiliyorsunuz. Bu da Mayıs sonuna kadar geçerli. O zaman ilk OTS'leri açalım İsmail sen de.
Aynen.
Bunlar kalabilir abi. Abi 2 bana 4 sana değil mi?
Aynen.
Tamam ben şöyle aldım.
Sen başla istiyorsan.
İsmail abi kumarı büyük oynayıp 4 tane almış.
Abi baş geldi galiba bana.
Hissedilebiliyor.
Hadi bir altı.
Uf.
Bence
Altı.
Ulti Hulky.
Ulti.
Let's go. Windwitch, Ice Bell, Maham, Mahatma Gandhi, Crossover.
Güzel. Güzel.
Bu ne lan?
Bruh.
Ne yapıyormuş crossover?
Bir şeyler yapıyor işte. Neyse geç.
E, bu arada önceki OTS Pack videomuzu da şuraya bir yere koyarız. Onu da izleyin arkadaşlar.
Warrior'la Equip'li Noble Knight bir şey işte.
Orada iyi, orada güzel sağlam kartlar çıkarmıştık. Bakalım bu sefer de olacak mı?
Allah'ım geliyor mu?
Ulti altı.
Geldi mi?
Altı oldu ulti altı.
Aynısı.
Tam Win Win Wind Witch Engine işte mis gibi.
Aynı peki açtın galiba.
Oo çok iyi kart. Griffon Wing çok iyi kart oğlum. Harpy's Federasyonu getliyor. Ve başka hiçbir şey yapmıyor.
Oo bak bu güzel.
Oo çok iyi.
Super Rare Punishment güzel bu.
Tamam. Tamam. Aldım ben bunu.
Yargı.
Aldım ben bunu. Koydum cebe. Sen de iki tane çıkarırsan bunu.
Dogmatik ama.
Yes.
Ben biliyorum kanka ben Hulk'i çıkaracağım. Hulk'i falan.
Hulki, Hulki Cevizoğlu'nu çıkardık bile.
Altı.
Ya İsmail abi büyük hedefliyor.
Bakalım.
Altı.
Yalnız Super Punishment bayağı iyi bu arada. Kamunun zaten 3 dolar kart.
Ben niye açamadım? Ha, açtım.
Bir kokla ya.
Punishment kalite.
Şimdi bak ayarlayacağım.
Up column, send up column.
Bir de sendliyor değil mi diğer
Oh.
Tabii.
canavarları?
OTS 15 kokusu mu?
Try Right, Try White. Rank Up Magic 7th One. Aha.
Token.
Token, o War Legacy token. Güzel.
Oo çok iyi abi.
Bir, birisi
Güzel.
Arayan, arayanlar var abi.
ticaride şey yapıyordu.
En azından token çıkarmış olduk.
Neymiş?
Bunu da koyalım şöyle.
Hadi ya bir bayağı oldu.
Bu- Bize de bayağı token oldu ha.
Hadi ya bir Hulk gelsin ya. Ne olacak?
Bu ne lan?
Çöp mü?
Yok anlayamadım kartın efektini.
Niye açamadım ben ya ya? Ha, açtım.
Çok enteresan abi.
Şimdi
Ben Rank Up Magic'lerin hiçbirini bilmiyorum.
Var işte birkaç tane böyle sivri kart.
Aradan sıyrılan mı?
Tabii. Oo vampir kart. Let's go.
Vampire's Domain.
bakalım. Evet. Armed
Armed Dragon
Armed
Dragon.
Level 3.
Dragon. Geldi mi?
Aha!
Oo.
Devolo.
Oo abi adam çekiyor ya.
Dur bu Ultimate vardı.
Evet.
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 Abi adam çekiyor ya.
Ben, ben fark
Hadi.
Bunun bir önemi var mı?
edemedim.
Yani.
Ben alt, Ultra Rare zannediyorum Ultra Rare çıkmıyor diyorum kutudan.
Neyse. Neyse açtık.
Yine yapıyorsun abi bir şeyler.
Bir şey.
Adam çekiyor abi. Adam çıkarıyor ya.
Hulk çıksa daha iyiydi ama
Belki çıkacak oğlum.
Armed Dragon Level Yani bu kutudan çıkan Ultimate Rare'ler çöp zaten Hulk dışında.
iki pekimiz daha var.
Evet.
Neyse. Bin lira koyarız. Dursun.
Doğru.
Doğru. Allah.
Bence de yıllanmak üzere.
Aynen. Bu sefer geldi ama. Ya yine mi sen ya?
Ne?
Griffon Wing.
Harpy Federation Negate.
Aman.
Aman.
Crossover.
Allah kahretsin.
Crossover çöp.
Geç.
Yazık.
Dodging Punishment.
Bir şey olmazsa zaten parayı kurtardı şu an.
Arkadaşlar son pekimiz. Neden?
Aha.
Bu, bunun değeri var mı?
Ama
Yok mu?
Bilmiyorum ki.
Vardır lan ulti
vardır.
Vardır
50 50
yani.
yani.
60'ı vardır yani.
Bana da punishment. <laughs>
Bu arada güzel kart.
Bilmiyorum. Be- belki daha
Güzel süper.
Tamam tamam da yani.
düşüktür de.
İ- iki tane çıkarmışsın abi yani. İki tane açıyorsun zaten. Tek güzel çıkar.
Bakalım ya. Nerede benim telefonum? Hani
Hani bir şey. Nerede benim telefon?
Kimine geldi?
Ya yine ya.
Seven Force.
Abi arayana preset.
Hastasını Armed Dragon Level 5.
Level
Uuu.
bir tane eksiz geldi
Onam.
Eksiz.
ama.
Zodiac Borbo.
Kullanır mısın?
Yok. Yok abi.
Yalnız iyi ya.
O şey turbosu değil mi?
Zeus basacaksan
Zeus turbo aynen.
Aynen.
iki tane dörtlükle.
İki tane dörtlük mü? Oku bakayım şunu sen şeyini.
İki dörtlüke de basabiliyorsun diye biliyorum.
Evet.
He.
Kaçmış?
Olsun.
Kaçmış? Söyle söyle kameraları söyle.
5 level 4 tane monster abi.
Neyse oğlum bir tane daha şey çıkarmış olduk.
5 4 5 tane 4 level monster oğlum.
Ne Ultimate Rare mı?
Ha 5 tamam.
Tamam. Ultimizi çıkardık.
Yani money'leri böyle
Niye böyle ki bu?
O zaman
koyalım.
O zaten şey lak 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 getirebiliyorsun ya şuraya.
o, o zaman
Şöyle.
Ha.
Abi o zaman şöyle e, Phantom Rage açacaklar gelsin hemen yanıma.
Aynen.
Yiğit abi.
Ben başlıyorum abi. Ben açacağım 3 tane ilk.
tamam. Sen aç.
Kudurdum çünkü. Zeus çıkarsa el şey el koyacağım abi.
Yiğit abi kudurdu yine bir şey kullanamayacak galiba.
A- Anlaşma yapıyoruz. Zeus çıkarsa sana veriyorum. Okey. Ama benim kartımdır.
Bak bir tane sıyrılmış orada aradan Yiğit abi.
Geç. Of geç. Geç.
Juju.
Ge geç geç tamam bir şey çıkmaz.
Jack and Dan, okey.
Tamam devam et Yiğit abi.
Baş Juju abi Virtual World'u kurduk bile.
Bırak kartları orada.
Tamam. Bir bölüm Tower'ıymış abi.
Geldi destan.
Destesi kurulur bölümünden.
Lu çıkarırsam satılır.
Qinglong iyi, Dogmatika Schism, Yaja, Standoff, Dual Avatar.
Güzel. Aa güzel. Fleet.
İyi.
İyi.
Yine çerçöp.
Yani. Geldi geldi oğlum bak sen gör.
Super Rare bari.
Sonuncu pek artık Zeus.
Bu Zeus'tan şey abi.
Bunlar seninkiler.
Zeus'umuz geldi bile. Allah ne yaptım ben?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Daha harbiden geldi bir şey.
Jaja var. Bu var.
Front Wild Wildcat.
Mutant Arsenal. Ve başka hiçbir şey yok. Abi ben niye kötü açıyorum ya?
Şu güzel var. <laughs> Yani işte bir şey var. Al dizersin.
Yiğit hani Zeus nerede ya?
Zeus nerede ya? Efe aç bakayım Zeus hemen abi.
Abi ben açıyorum.
Kesin.
Alırsın 3 Lulu ya ne olacak?
Açıyorum abi. Tamam.
Lily bak bu önemli kartıydı. İki tane kart full işliyor. Magic Broker'mış. Wildcat'miş. Manager'mış. Yuhi. Niye ikilendi onun dışında yok bir şey burada.
Tamam. Lan dur. Off mu var? Tamam.
Bunlar da benimkiler. Dilo Attack mı var ya bu işte?
Doğru.
Zeus istiyoruz abi. Mucize arıyoruz.
Elime atayım mı hemen işin içine?
Tactician, Magical Broker, Narwhal, Heal Eagle.
Aynen oğlum.
Oo güzel. Ultra Rare.
Oo.
Fallen of Albaz Fusion'ıymış. Evet çok da şey yani. Neyse Ultra. Belki vardır ki yok. Fiyatı. En azından ulti çıktı mı?
Brigand.
Glory Dragon. Fallen of Albaz alıp basıyorum ama.
Geldi. Vallahi geldi.
Hanabi, Narwhal. Jiji. Lily. Oo bak güzel.
Raiders Wing iyi.
Güzel.
Bir ultra daha çıktı.
Raiders Wing.
Yani ben de baş çıkaracağım.
Ay.
<laughs> Onu anlamış olduk.
Ya, pull, puller'ımız belli yani değil mi burada?
Evet.
Sen yine anlaşmanı yapıyorsun abimle.
Bir çıksın mı?
Alıp kaçabilecek seviyeye geleyim de.
Geldi adam.
Gerçi sen kullanırsın bunu.
Zeus'u bilmiyorum. Bakarız.
Defeating gibi. Tam bir şey gelmedi sana zaten. <laughs> Böyle yaptığın için.
Yani.
Al.
Jack in the Hand'ler abi şey olan.
Çöp.
Ne o?
Tam trip playset'i gelecek şimdi yani.
Ne bunlar çöp mü?
Valla ben iki tane ultra rare çıkardım İsmail abi.
Ay. Zeki Rare çıkarıyor değil mi?
Değil mi? Bunlar açamıyor.
Super Rare.
Aa bak Tri Brigade.
Standoff.
Vereyim.
Yok. Başka lazım bana.
Sağ ol.
Super Defeating gibi bir şey. Güzel.
İyi lan.
Ne o?
Lazım sana.
Aynen. <laughs> Bana çalıştınız yine.
Vallahi kur, ben Raid Raptor kuracağım vallahi kurma.
Çerçöp sanki.
Hadi bakalım son pek.
Geldi Zeus abi geldi geldi. Aynen bak zor açılıyor gördün mü?
Tamam Zeus mesela damage aldı burada.
Play Manager. Konjiye.
Infernity bir şey. Yani.
Bu Zeus mu?
Aynen.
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 <laughs> Aynen kardeşim Zeus.
Yeni Meta Zeus mu?
Ya abi random bu salak mutantları çıkardık.
Doğru.
Ve puller'ımız yine değişmedi. Her zamanki gibi.
Pulurumuz belli lan. Ultiyi çekti adam orada bak.
Ben çıkarttım onu.
Dört tane alt, dört tane ama çıkar.
Yalnız hiç Virtual World kartı da açmadım. <laughs>
Harbiden sen ne yap ne yaptın abi?
Ama o zaman
Ultimizi de
Lan.
Dur bakalım.
çıkardık. Bir tane de güzel yeni token de çıkardık. O testler fena değil bence.
Abi o TS'ler güzeldi de Phantom Rage'ler hiç hiç şey olmadı.
Hulk, Hulk'ı çıkarsaydım daha eğlenceli olabilirdi her şey ama olsun.
Hulky Fibrax.
Olsun be. O kadar da şanslı değilmişiz demek ki.
Olsun bunu da şükür.
Şöyle bir sniff sniff yapalım.
hadi bakalım let's go.
Abi Zeus geldi bence.
Gel gelmedi.
Bence bir Zeus geldi.
Ben Torn Scales çıkardım Scarlet.
O standoff.
İzle.
İyi lan. Pahalı karttı bu. Değil mi?
Ben common abi. Ne bileyim. Sen biliyorsun senin hesap.
Prefinesse.
Yo.
Penguin Brave Let's Go.
Aa bak bu güzel.
Geometric Transverser 2.
Tehlikeli bir ka- şey common link yani.
Okay. Mutant Mist. Bah. Wah. O iyi lan.
Aa, güzel sen şey geldi.
Off lazım da bana. İyi tamam.
Tamam.
Sıra sende.
Abim common'lardan şimdi ben iki tane açacağım.
Pa pahalıysa abi şey yapalım.
Zeki senin me- vekilin kim olsun? Kim açsın senin peki?
Yiğit abi açsın benimkinde ya.
Ne? Zeki kaybetmeyi göze aldı.
Yiğit abi mi açsın? <laughs> Zeki tamam bak bu senin pekin buradan çıkacak her kar, kar senindir. Bence şimdiden
Ben inanıyorum Yiğit abinin bana güzel bir şey açacağına.
ne kadar eminsin bundan?
Hadi bakalım.
Bu arada söyleyelim arkadaşlar yüksek şey çık- çıkma ihtimali güzel çünkü şu kutudan şimdiye kadar bir ultra rare çıktı galiba. Yani secret şu an bizde olabilir.
Mutant Cry. Infinity Conjurer. Bird Spiker.
Yine Generator.
Dual Avatar çıktı Zeki'ye başı çıktı. Aha Jack in the Hand.
Aa Jack in the, Jack in the Box.
Jack in the Box. Okay.
Aga be.
Aga be.
Tamam buradan yine işte Generator güzel. Jack in the Box senin için güzel olabilir.
Şimdi Efe Zeus'u çıkarır.
Abi Zeus bana kaldı. Bu kadar.
Zeus'u sen açsana ben kullanacağım. Şimdi problem yok. Umarım açarsın.
Zeus değil de. Gerçi Zeus gelsin ya. Ne isteyeceğim başka?
Oğlum bize bir...
Al. Rugal geldi.
Rugal 8 tane Rugal falan oldu bende.
Dogmatikism. Dogmatikism. Jaja. Future World. Dual Avatar Defeating Evil ve şimdi geliyor galiba. Ha Nian Nian.
Niyan ya.
E, Güzel bu da güzel super rare'lerden.
Aynen fena değil.
Onun dışında One for Eight bir şeyler varmış.
Hadi Efe çıkar bir şeyler.
One for One. Nian Nian güzel çıkardım bence. Şimdiki diğer sizin super rare'lerden daha pahalı. Oldu bir gerçek gibi geldi bana. Bilemedim şimdi.
Efe bunda Zeus var Zeus.
Abi bunda var.
Quan Long.
Bunda bir secret, secret kalktı sanki.
Güzel kart. Gakigo Bite. Stainless Greaves. Heal Eagle ve Juju.
O zaman arkadaşlar e, biz <laughs> kartları yavaştan toplamaya başladık.
Gelen bütün şeyler çöp.
Arkadaşlar siz de D20 sitesine giderek oradaki ürünlerden, peklerden, kartlardan yararlanabilirsiniz.
Sergio.
Açıklamalarda var. D20'ye tekrar teşekkür ederiz. Açıklamalardan ulaşabilirsiniz. D20'nin hem Instagram hem internet sayfasına aynı şekilde e, Bakırköy Game Club Discord'una da gelip turnuvalara katılmak isterseniz yine o da aşağıda link mevcut. Bekleriz oraya da diyelim. Başka diyecek bir şeyiniz var mı?
Vallahi çok çok öpüyoruz herkesi yanaklarından.
Yine bizim de bütün hesaplarımız aşağıda mevcut açıklamalarda. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Bye bye.